Aracın beklemesinden ziyade üzerindeki trilyonluk, katrilyonluk yükler bekliyor. İhracatımız engelleniyor yani burada. Durum bu yani.
Dört gündür, beş gündür sıradayız. Yani bu yoğunluğun evimizdeki çoluk çocuğumuza bile vakit ayıramadık. Bu yoğunluğun kuyruğun içerisinde zaman geçiriyoruz. Yani bütün ömrümüz, şeyimiz bu sıralarda gidiyor, kuyrukta gidiyor.
Beş gündür burada duran adam beş gün burada yemek yiyor.
Bırakın beş günü şimdi bu adam mutfağı.
Şoförün
Şoförün mutfağı yeri burası. Burada dinlenecek. Bütün malzemesini buraya koyacak.
Beş gündür burada ilkel koşullarda, zor koşullarda, en zaruri ihtiyaçlarını karşılamakta zorluk çeken bir nakliyeci esnafı gerçeğini gördük. Şimdi biz sorun, sorunun kalıcı anlamda çözümlenmesi için değerli başkanlarım, oda başkanlarımız bize hem sorunları anlattılar hem de çözümlerini anlattılar. Biz de şimdi bölgede hem belediye başkanlarımız ve oda başkanlarıyla beraber biraz önce ifade ettiğim gibi sorunun asıl aktörlerinden neden kaynaklandığı, sorun nedir, çifte standartlar neden kaynaklanıyor, adaletsizlik nedir ve bütün bu kıyametin kopmasına rağmen ülkenin bakanlarının hem Gürcistan makamları nezdinde hem Azerbaycan makamları nezdinde ilgili girişimlerde bulunmuş olmasına rağmen neden sorun halledilemiyor? Sorunun teşhisi anlamında bölge milletvekili olarak buraya geldik. Buradan bir kere daha Türkiye'ye sesleniyorum. Türkiye kamuoyuna sesleniyorum. Sayın bakanlara, hükümet yetkililerine sesleniyorum. Bakın burada bir sorun var. Burada günlerdir tırlarda yatan, Ramazan ayında iftarlarını tırların içerisinde açan bir şoför esnafımız var. Onların mağduriyetlerini yerinde görmeye geldik.
Burada en önemli sorunlarından biri iki başlık altında toplamıştık. Biri Gürcistan ve diğer ülkelerde yaşadığı sorunlar nakliyecilerimiz. İkincisi ise Türkiye tarafında yaşanan sorun ve sıkıntılardı.
Bir, öncelikle bir yıl önce e, İran, Türkmenistan Lütfi Abat Kapısı'nın kapalı olması, İran üzerinden Türkiye Cumhuriyetlerine giden tüm araçlarımızın ağırlıkta bu tarafa, yani Çıldır Aktaş'a, Hopa, Sarp Karahudut kapısına yönelmiş olmaları buradaki kuyruk sağ, e, yoğunluğunu artırdı. Bir an önce Sayın Gümrük Bakanı Mehmet Muş'a, Bakan Yardımcımıza bir hafta önce bu konuyu birebir aktardık. Sayın Cumhurbaşkanımızın devlet hükümetler arası yapacağı görüşmelerle bu sorunun çözüleceğine, çözüldüğünde de bu kuyrukların ortadan kalkacağına inanmaktayız. Asıl temel sorun bu. İkinci husus ise nakliyecilerimizin Gürcistan'da ikinci vatandaş muamelesi görmesi. Yani Gürcistan öncelikle kendi araçlarına yol veriyor. Yabancı uyruklu, başta Türkler olmak üzere tır parklarına, çevre yollarında bekletmeyle beraber bir mağduriyet oluşturuyor. Bu da rekabetimizi ve ticaretimizi olumsuz etkiliyor.
Yalnız Yusuf çok da gecikeceğiz ha.